Cemal ile Sema yakın arkadaşlardır. İkili şehrin farklı semtlerinde yaşamaktadır. Ama o sabah aynı tren istasyonuna giderler. Cemal, Sema'dan 15 dakika önce evden ayrılmıştır ve ikili bir parkta buluşmuştur. Buluştuklarında tren istasyonuna kim daha yakındır? İkili aynı yerde buluştuklarına göre istasyona eşit mesafededirler. Cemal ve Sema tren istasyonuna zamanında gelirler ama yine de bilet almaları gerekmektedir. Bir biletin fiyatı sadece 50 kuruştur. Cemal tek kelime etmeden bilet gişesindeki adama 1 lira verir. Adam da ona bakmadan kendisine 2 bilet verir. Neden? Çünkü Cemal biletçiye 4 tane 25 kuruşluk vermiştir. Bu da kendisinin 2 bilete ihtiyacı olduğu anlamına gelmektedir. Cemal ve Sema bir yıl içinde 100 farklı ülkeyi ziyaret etmek gibi iddialı bir hedef belirlerler. O sabah trene binerler ve rüya gibi yolculukları başlar. Bu resme bakarak ilk gidecekleri yeri tahmin edebilir misiniz? Ne diyorsunuz? Bulabildiniz mi? İlk gidecekleri yer Balıkesir'dir. İkili diğer gezginlerle kağıt oynamaya başlar. Ancak destede birkaç kartın eksik olduğunu görürler. Ayrıca geriye kalan kartları 4 kişi arasında dağıtırlarsa geriye 3 kartın kalacağını fark ederler. Ve bu kartları 3 kişi arasında dağıtırlarsa geriye 2 kart kalacaktır. Kartları 5 kişiye dağıtsalar yine 2 kart kalacaktır. Destede kaç kart kalmıştır? Destede 47 kart kalmıştır. Şimdi bakalım bu 47'yi 4'e bölebilecek miyiz? Buna göre 4 oyuncunun her biri 11 kart alacak ve geriye 3 kart kalacaktır. Ve 47 3 veya 5'e bölünürse 2 kart dağıtılmamış olarak kalacaktır. İkili acıkır ve yiyecek bir şeyler bulmak için yemekli vagona giderler. Garson onlara içeceklerini ve biraz da hamur işi yiyecek getirir. Sema kruvasanı görünce bağırır ve yerinden fırlar. İki arının önünde iki arı, iki arının arkasında iki arı ve iki arının yanında iki arı vardır. Sema kaç arı görmüştür? O grupta çok sayıda arı varmış gibi görünse de aslında sadece 4 tane arı vardır. Arılar sadece kare şeklinde durmaktadır. Cemal ve Sema vagonlarına döndüklerinde birinin kabinlerine girdiğini ve pahalı kameralarıyla dizüstü bilgisayarlarını çaldığını anlarlar. Trenin güvenlik görevlisini arayıp 3 tanığı sorgulatırlar. Can, ben son 20 dakikadır tuvaletteydim. Yola çıkmadan hemen önce bir paket hazır erişte almıştım. Ama yemeğimi bitirir bitirmez buna pişman oldum, der. Lale, son bir saattir vlogumu düzenliyorum. Kulaklıklarımı takmıştım ve kabinimden hiç çıkmadım, der. Demir, dün bütün gece bir partideydim. Bu yüzden trene biner binmez uyuyakalmışım, der. Kim yalan söylüyor?
Can söylüyor. Kendisi sadece bir paket erişte alıp onu yediğini söylemişti. Peki bu açılmamış paket nereden gelmiş? O anda tren bir tünele girer. Trenin ışıkları birkaç saniyeliğine söner. Işıklar tekrar yandığında Cemal ve Sema Can'ın kaçtığını görür. Onu vagonun içinde kovalarlar. Bu vagonda Can'ı bulmalarına yardım edebilir misiniz? İşte şurada saklanıyor. Peki ya bu vagonda? Bagajların konulduğu rafın üstünde saklanıyor. Ya bu vagonda? İşte burada tren çalışanı kılığına girmiş. İkili Barcelona'da trenden iner. Sonrasında önceden kiraladıkları daireye gitmek için bir taksi çağırırlar. Sürücü çok cömert biridir. Sürücü, eğer bilmecemi çözerseniz sizden ücret almayacağım. 4 kanadım var ama uçamam. Asla gülmem ve asla ağlamam. Az bir ses çıkararak hareket ederim ama hep aynı noktada dururum. Ben neyim? Der. İkili bu bilmeceyi hemen çözer ve bedava taksinin tadını çıkarır. Siz ne diyorsunuz? Doğru cevap yel değirmenidir. İkili sonunda dairelerini bulurlar ama kapı kilitlidir. Şifreli kilidi açmak için 4 haneli bir şifre gerekmektedir. Bir ipucu bulup ikilinin kapıyı açmasına yardım edebilir misiniz? Duvarda 6 kelime yazılı. Gözler, burun, deri, saç, kulaklar ve dil. Listedeki kelimelerin tamamı saç hariç insanların duyu organlarıdır. Bu bir ipucudur. Buna göre doğru şifre saçtır. İkili kiraladıkları daireye bayılırlar ama dairede her şeyden çok sevdikleri bir şey bulunmaktadır. Hangisi olduğunu bulmak için bu bilmeceyi çözün. Ben 6 harften oluşan bir kelimeyim. İlk 3 harfim bir çağırma nidası, son 3 harfim saçı olmayan birini işaret eder. Ve benim bütün halim müzelerde, caddelerde bulunur. Ben neyim? Doğru cevap heykeldir. Sema ve Cemal sahilde yürüyüşe çıkarlar. Kumdan güzel bir kale yaparlar ve sonra yüzmeye giderler. Geri döndüklerinde birinin kalelerini yıktığını fark ederler. Yakınlarda duran 3 kişiyi sorgulamaya karar verirler. Fatih, karımın sırtına güneş kremi sürüyordum ve kalenize doğru hiç bakmadım der. Berk, arkadaşlarımla top oynuyordum, aklım oyundaydı ve kalenize dokunmadım der.
Aliye çok tuhaf bir adam gördüm. Kumdan kalenizin üstüne bastı. Korkunçtu. İnsanlar ne kadar kötü der. Kim yalan söylüyor? Aliye söylüyor. Suç mahallinde küpelerinden birini kaybetmiş. İkili plajdaki bir partiye gider. Cemal DJ'den en sevdiği şarkıyı çalmasını ister. DJ ona, tamam ama önce bilmecemi çözmelisin. Ben her zaman görevdeyim. Kendi türümdekilerin arasında 6. sıradayım. Evlerin içinde bulunurum ama konakların içinde hiç bulunmam. Beni Irak'ta bulamazsınız ama İngiltere'de bulursunuz. Ben neyim? Der. Cemal bilmeceyi çok çabuk çözer. Siz ne diyorsunuz? Doğru cevap E harfidir. İkili ertesi gün için bir tekne gezisi planlar. Bu yüzden Sema hava tahminini bir kontrol etmeye karar verir. Denize açılmanın iyi bir fikir olup olmadığını söyleyebilir misiniz? Bu bulmacada fırtına yazıyor. Bu yüzden ikilinin zaman geçirmek için muhtemelen başka bir yol bulması gerekiyor. Cemal ve Sema yerel bitki türlerini görmek için bir serayı ziyaret etmeye karar verirler. Aşağıdaki ifadelerden her ikisi de doğruysa serada kaç tane çiçek ve kelebek vardır? Tüm kelebekler tüm çiçeklere konsa bir çiçeğe bir kelebek, bir kelebek çiçeksiz kalır. Ve her iki kelebek bir çiçeği paylaşmaya karar verirse bir çiçek kelebeksiz kalır. Sizce cevabı bulabilecek misiniz? Aynen, serada 4 kelebek ve 3 çiçek vardır. Cemal ve Sema yakınlardaki bir müzeyi ziyaret etmeye giderler. Ne yazık ki müzenin bodrumunda kaybolurlar. Orada bir süre dolaşırlar ve dışarıya açılan 3 kapı bulurlar. İlk kapının ardında tehlikeli aç canavarlarla birlikte bir zombi vardır. İkinci kapının ardında kimsenin içinde bir dakika bile geçiremeyeceği kadar soğuk suyu olan bir göl vardır. Üçüncü kapının ardında ateş püsküren dev bir dinozor vardır. İkili hayatta kalmak için hangi kapıyı seçmelidir? Bu bilmeceyi çözmek için şu iki şeyi hatırlamalıyız. Her şeyden önce dinozorlar ateş püskürmezler. Bunu ejderhalar yapar ve dinozorların soyu milyonlarca yıl önce tükendiğinden Cemal ve Sema 3 numaralı kapıyı seçmelidir. İkili ürkütücü müzeden dışarıya koşmaya başlarlar ama aniden bir güvenlik görevlisi ortaya çıkar ve eğer bilmecemi çözmeyi başarırsanız sizi serbest bırakacağım. İşte bilmecem. Yüzüme bakın, o zaman ben bir kimseyim. Arkama bakın, o zaman ben hiç kimseyim. Ben neyim? Der. İkiliye yardım eder misiniz?
Doğru cevap aynadır. Cemal ve Sema arkadaşlarına hediye almak için bir hediyelik eşya dükkanına giderler. Satıcı onlara 3 kutu gösterir ama ikili bu kutulardan sadece birini seçebilecektir. Doğru seçimi yapmalarına yardım edebilir misiniz? İlk kutunun dibinde sanki içine bir şey sızmış ya da içinde bir şey çürümüş gibi koyu renkli bir şey var. İkinci kutu fazla gösterişli ve parlak görünüyor. Yani muhtemelen bunun içinde ucuz bir şey var. Üçüncüsü ise birincisine benziyor ama temiz görünüyor. İkili o halde üçüncü kutuyu seçmelidir. İkili şehrin panoramik fotoğraflarını çekmek için bir gökdelene giderler. Binanın 33. katının penceresinden bakan bir adam görürler. Adam aniden pencereyi açar ve pencerenin diğer tarafına atlar. Yere indiğinde adam gayet iyidir. Adam bir paraşüt kullanmadıysa ve yumuşak bir zemine inmediyse bu nasıl mümkün olabilir? Adam 33. kattaki işini bitirdikten sonra diğer pencereden içeriye atlayan bir pencere temizleyicisidir. Ertesi gün Sema ve Cemal havaalanına giderler. Bundan sonra gidecekleri yeri tahmin edebilir misiniz? Evet, doğru. Akhisar. 3 varsa 3 olur. 2 varsa 2 olur. 1 olduğundaysa hiç olmaz. Sahip olduğunuz bu şey nedir? Bu şifreyi kırabilir misiniz? Doğru cevap seçme hakkıdır. 3 seçme hakkınız varsa 3 de seçenek vardır. 2 seçme hakkı 2 seçenek demektir. Ama sadece tek seçme hakkınız varsa başka seçeneğiniz yoktur.